Zafer Hoca.
Hapisten çıktığımda Yaman Hoca buraya getirdi beni. Öyle kire çamura bulaşmayayım diye. O zaman gencim, hırslıyım. Hayattan alacağım var. Sığamadım buraya. Kaçtım. Sonra uyuşturucuya düştüm. Sokaklarda yattım. Ben kendimden vazgeçtim. Yaman Hoca benden vazgeçmedi. Yine kulağımdan tuttu, buraya getirdi. Ben gene kaçtım. O gene tuttu buraya getirdi. Geldim şöyle baktım buraya böyle. Baktım toplamış. Arsızı, uğursuzu, hırsızı. Herkes burada. Karnaval gibi. Dedim ki Kado, bu salondan bir cacık olmaz. O benim hıyarlığımmış. Kusura bakma Zafer Hoca ama bu salon senin babanın malı değil. Artık. Senin de değil. Bizim. Hepimizin. Ya hepimiz senin ağzının içine bakıyoruz. Hepimiz. Şimdi sen böyle kendini bırakırsan Miço ne yapsın? Ha? Nadir ne yapsın? Eşref, Ferit, Selo. Ben ne yapayım ben? Biliyorum. Bu salona düşen ateş senin ciğerine düştü. Burası söndü ama senin ciğerindeki sönmüyor.
Al kardeş al. Al. Al ya bük elimi kır. Al ağzımı burnumu kır ya. Hırsını at işte at. Al. Ağzımı burnumu kır için rahatlasın için soğusun. Ama kurban olayım kendini bırakma ya. Ya sen olmazsan bu çocuklara kim kapısını açacak? He? Kim kapısını açacak bu çocuklara kim sahip çıkacak? Bak. Sen kendini bırakırsan işte o zaman hepimiz yandık. Yapma Zafer'im. Yapma kurban olayım. Bırakma kendini. Kurban olayım. Ayağa kalk. Kurban olayım. Hadi. Topla kendini topla. Bak.
Günaydın.
Günaydın.
Bak seni Suna'yla tanıştırayım. Bizim doktorumuz.
Geçmiş olsun.
Seni kontrol etmek için geldi. Müsaade var mı?
Tabii.
Abi camlar tamamdır.
Allah razı olsun. Güzel olmuş kardeş. Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi bunun ücretini ben vereceğim de makul bir şey yaparsa usta bize.
Abi olur mu öyle şey? Ustam dedi ki Kafkas ve Zafer bize öyle bir gurur yaşattı ki bu bizim boynumuzun borcudur.
Allah razı olsun.
Hatta salonla ilgili neye ihtiyaçları varsa ustam bana söylesinler diye de iletmemi istedi.
Duyuyorsunuz değil mi? Bakın bakın görün işte. Allah razı olsun kardeşim. Bir sıkıntımız olursa biz gene sizi ararız.
Tamamdır abi.
Ustaya selam söyle benden.
Aleykümselam, görüşürüz abi.
Eyvallah.
Ya abi mahvolmuş salon, şu hale bak ya. Nasıl düzelecek abi? Ne yapacağız ya? İçeriye sıçrasaydı bütün hayallerimiz suya düşecekti ya.
Lan şom ağızlı şom ağızlı konuşma be. İçeri sıçrasaymışmış. İyi ki de sıçramamış. Dua et. Oğlum, bu salon hepimizi ayağa kaldırdı. Bugün biz bu salonu ayağa kaldıracağız. Tamam?
Abi kaldıracağız yani kaldıracağız muhakkak tabii de. Nasıl? Burası hayallerim gibi abi, şuraya bak.
Beyler, getirin malzemeleri. Getir. Geldik abi. Heh, koy şuraya. Gel bakayım Mişo. Ver şunu. Bezler nerede? Burada. Ver. Hiç mi Karate Kid izlemedin ya? Al bakalım. Cilala parlat. Bu salon bugün anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacak. Eğer yeniden doğmazsa adam değilsiniz bak.
O kız kimdi abi bu arada?
Sana ne lan? Sana ne oğlum o kız şimdi? Bu kadar işimiz var, kızı düşünüyor ya. Baksana oğlum sen dalgana. Al lan şunu.
Selamun aleyküm.
Kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Gel buraya gel. Kardeşim benim.
Hadi şimdi hadi. Yaman salon hadi.
Şahinsiz temizlik mi olur ya? Adam hem ringin hem temizliğin kralı. Hadi organize et şunları şimdi. Haydi.
Haydi. Haydi beyler haydi.
Hadi beyler.
Hadi Yaman salon hadi.
Hadi beyler hadi hadi.
Hadi.
Hadi beyler.
Soyunma odası.
Hadi. Hadi beyler.
Hadi.
Ben abi?
Sen bir şey yapma oğlum. Sen otur, çayını kahveni söyle, çocukları organize et.
Yani çok teşekkür ederim abi. Tecrübeme dayanarak böyle bir şey söylediğin için ustasın ya.
Yürü git lan! Sen tuvaleti temizleyeceksin. Bez verin lan şuna. Yürü git. Tuvalet temizle. Hadi. Yürü git.